Uzatma. Öldür.
İlyas,
Ha?
sen bizi tanımazsın. Biz adamı öyle hemen öldürmeyiz. Süründüre süründüre öldürürüz. Yapmayacağı şeyleri yaptırır, öyle öldürürüz. Biz düşmanımızı öldürmeden önce tüm sevdiklerini öldürürüz. Düşmanımızı en sona bırakırız ki ölmek için yalvarsın. Ha şimdi sen ölmek için yalvaracağım, kimseyi öldürmeyin diyorsan yalvar. Seni dinliyoruz.
Bizli mizli konuşuyorsun da. Siz kimsiniz? Hı? Üç tane sokak serserisi. Hasbelkader beni ele geçirdiniz diye nam mı yapacaksınız?
İlyas, bizim namımız var biliyor musun?
Bilmiyorum, söyle de.
Senin gibi kabadayılar bir işi beceremediği zaman bizim gibi adamlara taşere ederler. Mesela sen masanızdaki Kemal'i öldürttün ya, Maslak'ta motosikletlilere tarattın.
Diyelim ki öyle.
Diyelim ki öyle değil İlyas. Öyle. Öyle. İşi bize verdin. Daha işi kime verdiğini bile bilmiyorsun. İşte bizim namımız buradan gelir ha. İşi yaparız, işi veren bile bizi tanımaz.
Diyelim ki sana beni alma ya da vurma işini biri verdi. O birinin adını söyle, seni bağışlayayım. <laughs> Niye gülüyorsunuz? Hani gülmezdiniz?
Of. Belli ki sen şimdi yalvarmayacaksın. Benden günah gitti. Karından. Ailesinden başlarım öldürmeye.
Kesme bu lokmayı. Ne istiyorsun onu söyle. Öldürmek yemediğine göre senin bir isteğin var.
İstiyorum.
Dinliyorum.
Kafanıza göre bir masa kurmuşsunuz. 12 kişi oturmuşsunuz. Zannediyorsunuz ki oradan her şeyi yönetiyorsunuz. Sokakları yönetemeyen hiçbir şeyi yönetemez. Ha para kazanır, ticaret yapar. Ama sokakları yönetenler izin verirse,
Yani
yani o masadaki herkes bana haracını vermezse,
o tehdit ettiğin masada oturanların kimler olduğunu biliyor musun? Hı?
tipi biliyorum. Ablası var. Fikret'in karısı. İlk onu öldürürüm. Ateş de diğer ikisiyle birlikte yanar. Özkan var. Ender var. Yeğenlerini öldürürüm. Alparslan'ı vurdum, sen kucağıma düştün ya. Onları da öyle bitiririm. Özer var ha. Karateci. Onu zincirlere gerer, Yılmaz'la birlikte öldürürüm. Refik Ağa'yı köyüne götürür, meydanında asarım. Ama öldürmem. Seyrettiririm köylüsünü. İlker var. İlker. Yere para düşmüş derim. Almak için eğildiğinde ensesine sıkarım. Diyeceksin ki, Hızır abimle Ünal'a ne yaparsın? Ünal'ı geç. Kimsesiz bir adam, yazık. Hepinizi öldürdüğümde kahrından ölür zaten masam gitti diye. Kaldı Hızır abinle sen.
Ben senin kadar seri atabilen bir silah görmedim. Sen kimin silahısın? O elini çek yüzümden alırsın.
Bu saydığım adamların hepsi 10'ar milyon dolar para verecek. Her ay.
Niye dolar? Ağa baban dolar mı kullanıyor?
Tamam İlyas. Euro olsun. 120 milyon euro vereceksiniz. Her ay. İlk ödemenizi bir hafta içinde yapmazsanız bir can ödersiniz. Bir hafta. Bir. Bir.
O söylediğin parayı olmasa senin gibi kaç şerefsizi öldürür biliyor musun?
İlyas, biz o kadar şerefsiziz. O kadar şerefsiziz ki öldür öldür bitmeyiz.
Reis inat etme. Ben gidip yalvarayım Nevzat'a. İlyas'ı benim yanımdan aldılar. Ben iki paralık oldum diyeyim.
Oldun Fahri, oldun. İki paralık oldun. Sen iki paralık oldun da ben de beş paralık oldum.
Ya İlyas'ın hayatı söz konusu. Umurumda mı kaç paralık olduğumuz? Devlet yardım etmeden nereden bulalım? Hadi bulduk. Nasıl canlı bulalım?
Ya hele otur otur. Otur da ben devlette pazarlığa oturmam. İlyas'ı alanlar kimlerse asıl benim kucağa oturmamı isteyenler. Ölsün lan. Ölsün İlyas, ölsün. Ama onu öldürenler gelsin beni de öldürsünler.
Reis, İlyas Alparslan'ın amcası. Müsaade et, ben Alparslan'la bu işi çözeyim. Sen de kimseyle pazarlığa oturma.
Benim öyle bir yeğenim yok.
Senin demedim. İlyas'ın yeğeni dedim.
Anlamıyor musun? Öldürselerdi seninle birlikte öldürürlerdi Fahri. Bu iş başka bir iş, başka.
Nasıl bir iş? Anlatırsan anlayacağım.
İlyas gelsin anlatırım.
Gelsin de anlatmasan da olur.
Reis, İlyas enişteyi aramış. Ok meydanındayım, gel beni al demiş.
Nasıl aramış? Adamlar bırakmış mı?
Bırakacaklar dedim de.
Tamam dedin. Hakikaten sensin.